Doğrudan öğretim yöntemi. Doğrudan öğretim, öğretmen rehberliğinde spesifik becerilerin öğretimi üzerine odaklanan ve öğretimi yapılacak içeriğin ardışık şekilde sıralanması, öğrencinin tam katılımı, öğretmenin düzeltici dönütler vermesi, ipuçlarının düzenlenmesi, ipuçlarının uygulanması ve ipuçlarının geri çekilmesi gibi süreçleri içeren bir öğretim yöntemidir. Doğrudan öğretimin önemli iki amacı bulunmaktadır. Bu amaçlardan birincisi, öğretmen tarafından sistematik destek sağlanarak öğrencilerin doğru tepkide bulunabilmelerine yardımcı olmaktır. İkinci amaç ise öğretimi yapılan içerikte ipuçlarının aşamalı olarak geri çekilmesiyle öğrenciyi bağımsız kılmaktır. Doğrudan öğretim yönteminde öğretim sunulmaya başlandığında ilk başta tüm sorumluluk öğretmendedir. Ancak öğretim ilerledikçe sorumluluk öğretmenden öğrenciye geçmektedir. Sorumluluğun öğretmene ait olduğu zamanlarda öğretmen öğretim içeriği ile ilgili stratejilerin nasıl kullanılacağını gösterir. Sorumluluğun öğrenciye ait olduğu zamanlarda ise öğrenci öğretmenin göstermiş olduğu stratejiyi tek başına uygular, sorumluluk öğrenciye aşamalı olarak ve yavaş yavaş geçmektedir. Doğrudan öğretim basamakları. Beceriye giriş. Her bir beceri öğretiminden önce beceri öğretimini yapacağınız gruba beceri hakkında giriş niteliğinde bir sunum yapmamız gerekir. Bu sunumda çocuklara beceri hakkındaki yaşantılarını hatırlatarak becerinin son derece önemli bir beceri olduğuna vurgu yapılır. Özetle bu aşamada beceriyi tanımlayın ve önemini tartışın. Becerinin çocukların hayatında hangi durumlarda kullanılabileceğini tartışın. Beceriyi kullanmanın olumlu yönlerini ve kullanmamanın olumsuz yönlerini fark ettirin. Beceri basamakları oluşturma. Bu basamakta hedef becerinin analizi yapılır. Hedef beceriyi oluşturan davranışlar belirlenir ve uygulama sıralarına göre bu davranışlar basamaklandırılır. Beceri analizi tamamlandıktan sonra beceri basamaklarının öğrenciye sunumu gelir. Beceriyi basamaklandırarak öğrencilere sunmak özellikle yeni becerilerin öğretiminde çocuğun beceriyi öğrenmesini kolaylaştırır. Model olma. Model olma basamağında öğretilmesi hedeflenen beceri, öğretmen tarafından öğrencilere sergilenerek öğrencilerin bu becerinin nasıl uygulandığı gözlemlemelerine olanak tanınır. Bu noktada becerilerin gözlem ve taklit yolu ile öğrenildiğini unutmamak gerekir. Model olunan davranış öğrenci için açık olmalı, öğrenciler bu davranışı diğer davranışlardan kolayca ayırt edebilmelidir.
Rehberli uygulamalar. Bu basamakta öğrencilere beceriyi doğru biçimde sergileyip sergilemediklerine dair bilgi vermek amaçlanır. Rehberli uygulamalar sırasında çocuk beceriyi canlandırır ve ortaya koyduğu beceri performansı öğretmen tarafından değerlendirilir. Bu süreç çocuk doğru biçimde tüm basamakları sergileyene kadar devam eder. Bu basamakta aşamalı olarak öğrenci beceriyi doğru sergileyene kadar desteklemek ve desteği yavaş yavaş geri çekmek gerekir. Özetleme basamağı. Bu basamakta öğrencilere baştan sonra becerinin tanımı, önemi, becerinin çocukların hayatında ne gibi durumlarda kullanıldığını, beceri basamaklarını ve becerinin uygulaması sırasında yapılacak ve yapılmayacak davranışları özetleyin. Bağımsız uygulama ve genelleme. Bu basamakta sorumluluk tamamen öğrencidedir. Öğretmenin rolü öğrencinin beceriyi doğru ve tutarlı bir biçimde uygulayıp uygulamadığını izlemektir. Bu noktada hatırlanması gereken önemli bir nokta günlük yaşamlarında öğrencilerin bazen beceriyi değişimleyebilecekleridir. Beceriyi uygularken bazı basamakları atlar gibi görünseler de eğer beceri amacını gerçekleştiriyorsa çocuk beceriyi kendi yaşamına adapte ediyor olarak kabul ederiz.